En önemli noktalardan biri şöyle. Bizim gerçek anlamda 2050'leri, 2080'leri görerek değerlendirdiğimiz kısımda 2030'ları, 2050'leri düşünerek, hatta 2100'ü düşünerek dünyanın sosyoekonomik, politik, teknolojik gelişimine göre gençlerin becerilerini, ihtisas alanları ve ilgi alanları çıkarmak. Bu hamuru tekrardan değerlendirmemiz gerekiyor. Beceriler anne ve babadan alınıyor. İhtisaslaşma okullar veriliyor. İlgi alanları ise bu anlamda özellikle çocuk, gençlerin sosyal medya ve arkadaşları da üzerinde geliyor. İhtiyaçların da belirlenmesi gerekiyor. Bir nevi need analysis yapılması lazım. Finansal yeterlilik çok önemli konulardan biri. Finansal yeterlilik, yani eğitim finansmanı 3 aşamada gerçekleşiyor. Bir öğrencinin bir üniversiteye girme süreci ya da bir liseye girme süreci veya master doktora girme sürecindeki giden bir para. İki, kazandıktan sonra, kabul aldıktan sonra o üniversitede ya da o lisede ya da o master doktorada okuma masrafı. Ama daha da önemlisi üçüncü aşama, mezun olduktan sonra almış olduğu, kazanmış olduğu para. Bakın, öyle üniversiteler var ki samimiyetle söylüyorum, yuvadan itibaren harcadığınız parayı 65 yılda karşılayamıyorsunuz. Ama öyle üniversiteler var ki kaydı var, detayları bizde. Birçok anlamda bunun çok önemli bilgilerini biliyoruz. 19 günde yuvadan itibaren harcadığınız parayı karşılayabiliyorsunuz. Bir round kapatıyor adam 8 milyar dolar. O yüzden bu anlamda ya da bir işe giriyor. İnanın bir yılda bütün üniversite maliyetini karşılayabiliyor. Bu anlamda inanılmaz önemli bir strateji oluşturulması gerekiyor. Ve bunlar şahit olduğumuz konu. Yani benim sadece okul değil amacım, aynı zamanda o öğrencileri dünyanın en iyi şirketlerine ve mümkünse startup kurarak bunları yerleştirebilmek. Aynı zamanda beni bilenler LinkedIn'den araştırırsanız görürsünüz, çok önemli bir startup ağının içindeyim aynı zamanda. Kendi işlerini kuran, deep technology dediğimiz high tech işlerle uğraşan gençlerin de desteklenmesi konusundayım. O yüzden de bu anlamda bu eğitimin finansmanı meselesi çok önemli. Niçin eğitim yapılıyor? O yüzden bizim kültürümüzde şöyle, bunu benim kendi babam da dahil olmak üzere bir sürü anne ve baba bunu söylemiştir. Aman kızım sen yeter ki, aman oğlum sen yeter ki oku, ben ceketimi satarım, ben altınlarımı satarım, yeter ki sen oku mantığını görürüz. Bu ceket satmanın asıl amaçlarından biri ceketi satıp ya da altınları satıp cübbe seti alabilmek. Yani çocuğun gerçek anlamda gencin aslında evladınız olan kişinin belli bir noktaya gelmesini sağlamak. Bu nedenden dolayı bunlar düşünülerek gerçek bir stratejik hedef konulmalı ve bunların mutlaka 6 yıllık bir plan içinde bakılıyor olması lazım. Bu ciddi bir konu.